Merhaba arkadaşlar. Safa parka geldi. Bir arkadaş buldu. Onunla oynuyor. Kahvaltısını yaptı. Safa çok mutlu. Evet, döndür abisi.
Ama çok hızlı sallanmayın.
Tamam, yavaş döndürecek oğlum.
Yavaş.
Heh. Yavaş.
Ay yavaş.
Tamam, yavaş gidiyor oğlum, yavaş gidiyor. Yavaş abisi. Bak, dönme dolaba bindiler. Yavaş. Korkma oğlum, bir şey olmaz. Yavaş abisi.
Sıkı tut. Sıkı tutun böyle.
Evet. Sıkı tutunun.
İneceğim. İneceğim.
Tamam, durdurayım mı? Tamam, abi durdurur.
Abi dur dur dur.
Abi durdurur oğlum. Durdurdu abi. Evet, Pan Yıldız'ın burada. Power Rangers burada.
Abi kenarda oynayalım.
Abi gel diyor, çimlerde oynayalım diyor.
Kenarda.
Abisi.
Sen oyna, ben gelmeyeceğim. Abi de gel.
Lütfen de abi de.
Abi sen mi?
Lütfen abi de.
Ama sen mi?
Tamam. Abisi. Lütfen ama.
Gel.
Lütfen diyor bak abisi.
Bir şartla.
Evet, şartın ne?
Kaydıra orada duracağız. Merdivende duracağız.
Merdivende.
Durmayacağım, durmayacağım.
Çimlerde oturalım.
Şimdi
Çimenlerde diyor oturalım diyor, gölgede diyor.
ben oturmak istemiyorum.
Ha, oturmak.
Oturacağım.
Lütfen de rica et abiden.
Ben geliyorum, tamam mı?
Geliyorum, annesinden izin alsın gelecek oğlum. Tamam mı? Oh, Safa çimenlerin üzerine yattı. Ay ay. <laughs> Hadi hoşça kal de arkadaşlara. Bay bay. Görüşürüz de. Bir sonraki videoda de arkadaşlar de.
Ay.